Ve nihayet ikimiz kaçtığımız aşkların toplamıyız. Sokakta yaralı bir it koşturuyor. İki buluşmadır koluma girmiyorsun. Ve birkaç milyon yıldır tutmadım ellerini. Benimle çıkmıyorsun bu yolculuğa. Ve ben sırf bu yüzden yenilebilirim. Bu resimden çıkıp gidiyorum. Seni isteyen yanım ölümsüz yanımdır. Bulutsuz da yağan nedir? Şimdi öğreniyorum ki gözyaşı. Bu resimden çıkıp gidiyorum. Seni isteyen yanım aşk yanımdır. Babam romantik bir aşiret savaşçısıydı. Çapraz fişeklik duyardım yüzümde ona sarıldığım zaman. Sonrası jandarmalardı, ağıt kadınlardı, mezarlardı. O gün bugündür sayrıyım. Çünkü insan öldüğü yaşta kalır. Babam elin eskilerini giyerdi. Ben bu yüzden ezik olurum bayram sabahlarında. Yani bir sömürgede doğan kırılgan olur. Çünkü insan öldüğü yaşta.